Görkem sağ olsun harika bir kulaklık almıştı bana.
No one knows for sure what's going to happen.
<laughs>
Let's see what unfolds here tonight.
Herkes öyle kardeş lazım ya.
I'm your match commentator, Derek Ray, and sitting alongside me, the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
Aynen kanka.
And the stage is set for clubs match action. It's Borough, and they take on the old boys.
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, pinning the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible. Hopefully, we get a really good game here.
Not a clear foul, but the referee letting the play flow.
Ne oldu?
But he's retrospectively awarded the free kick, having let it flow initially.
Allah lan! Ya oğlum bu oyun gerçekten salak ya.
Not the best challenge, free kick.
Aptalca yere atma ya.
Oyun çok hızlı gibi değil mi?
Yakov.
Bence yavaşlamış ya oyun.
Allah Allah. Karınca gibiler ya böyle.
Vallahi yavaş geldi. Önceden çok hızlı, daha hızlıydı sanki.
1.5x'te YouTube videosu izliyor gibi.
Delivered into the box. Chance to put them in front.
Bak bak arkadaşına nasıl pas çıkarttı be.
Oğlum neler oldu lan?
Good goalkeeping.
Helal olsun be.
Selçuk.
Teixeira. Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a decent...
Oh, what a chance this is, Derek.
Vur gitsin. Aa,
Lan her
Yapma.
vurmasaydın.
zaman vurur amına koyayım.
Lan Simo tam
Orada
<laughs>
pasa bastım vur gitsin diye saldın, o nasıl eziyet oldu bana biliyor musun?
kanka bana <laughs>
<laughs> Yok be oğlum, orada pas vermem gerekirdi.
ama açı çok dardı ya, oradan geldi.
Şutluk bir şey yok ya.
Care of it defensively.
Yok be oğlum, dardı. Normal şeyde atamıyor, bunda mı atacak? Ah be.
And he did well to cut it out. Ishikawa. And the keeper with the ball.
Şikaba.
Borough making
Bak kayıyorum mayıyorum, aferin maferin çekiyor
Hadi canım oradan ya.
a fine cross.
bana.
And the danger cleared.
Hadi.
Teixeira.
Sakin sakin yakın. Evet, pas almaya pas vermeye müsait.
Yok ben oralar biraz.
Ara pası atmak zorunda değilsin. Ama yakalarsan at. Ha
Threatening.
Oha!
bak böyle işte, helal olsun. Çak gitsin.
Vur gitsin, vur gitsin, vur. La oğlum.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Pressure. That was a fine play.
Kanka niye vurmuyor?
Vallahi yani harbiden gıybetlik olsun diye yapmış olabilir. Başka türlü böyle bir golü kaçırmak aptallık olurdu değil mi?
The old boys to make sure possession changed hands.
Havadan at be gavur.
Çok çizgide ya, dışarı atıyor ya.
Just fractionally wide, so unfortunate.
Oha oğlum nasıl o an kontrol edip o kadar etkili vurabiliyor ya. Bizde.
Alırsın onu pembeli.
The
Lan
Lan oğlum.
defenders know you can't really allow space like that.
sakin sakin.
<laughs>
And the referee allowing the game to flow, using advantage. Well, a good tackle.
Kanka biraz erken oyna adamlar.
That's a good-looking shot.
Hadi lan.
Well, she was up to the task. Can he deliver it with accuracy?
Bir kaçırdım kanka. Çok geriden başlattı beni pozisyon olarak.
Çok rahat çalımıyoruz ya. Bir önünü kapatsanız da adama müdahale etmeyin.
Credit due, a good intervention.
Yürüyerek geçiyorlar.
Opportunity!
Yapma be oğlum.
A piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
Allah. Biraz kaleciyi çok çıkardı.
Kaleci geliyor. Yo yo dışarı başka yere at.
Kaleciyi çok çıkardı. Arkaya bir yere gel. Arkaya gel. Biraz bas bas lan biraz bas.
He's driven in the corner. Not quite the clearance they were hoping for.
Ah.
Ver bana bak şutluk.
Good effort here.
Ya Selçuk imansız.
Oha.
Aa çok güzel oldu lan sona doğru.
Distance effort and a highly respectable one, Stuart.
He surprised everybody, including me.
<laughs>
<laughs> İmanlı.
I have to say.
<laughs>
Cümleyi niye tamamladı ya?
Çok iyiydi ya vallahi güzel şut çıkarttı çocuk.
<laughs>
Hacı şimdi yiğidi öldür hakkını yeme ama yani.
Whistles out thanks to that piece of defending.
Böyle çok pozisyon bulduk değerlendiremedik. Hadi biraz canlanın. O kastı lan.
<laughs>
Might really be able to trouble them here. And the referee sensibly... Well, that's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous position.
Ne oldu? Oğlum ne yaptım? Kim yaptı? Çektim çektim de. Şu pas... Hayır offside bozma.
Dur bir dur bir kötü konuşmayın bir dur.
Kept and cleared it away.
<laughs>
Helal olsun kaleciye be.
Bize. Hadi. Lan yapmayın.
That's effective pressure high up the pitch.
Bize.
Kaçırsana.
Just have to make sure they don't get caught on the counter-attack.
Sakin. Ay, orada geriye dön kanka.
And finally up a
Geri.
Oğlum havadan bekledim ben ya.
corner.
Neyse canı sağ olsun.
Havadan nereye geçiyor işte? Ne güzel pas attım orada. Topun geldiği yöne dön ilk ya.
Well, good run and good ball control.
But they dealt with the threat posed.
Beyler hadi şunları değerlendirelim de çok kötü kullanıyoruz. Abi niye böyle?
Dur oğlum yakalayacağız tamam, sinirlenme dur. Daha dakika 40 bir dur amına koduğum bir dur.
Ha, hadi daha oğlum. Acemi oynuyoruz acemi. Biraz odaklan şu oyuna.
Oh, stylish ball.
Offside yok mu hacı?
What can they do now?
Devam devam devam.
Oh, and the flag goes up.
Well, he needs to be more aware there. He didn't work hard enough to stay onside.
Real determination in the challenge. A throw in here.
Ah, siktir git ya.
And that's aggravating for a manager, giving it away like that.
Bastım. Bize.
Selçuk'un bacakları koptu.
It's with Santos. If you're wondering about stoppage time, 1 minute to be added on.
Abi.
Oh, that's a really good run. And what a magical save it was!
İbneler ne top çevirdiler ya.
Well, they've been frustrated for quite a while now, but these fans have suddenly come to life.
So, the whistle then.
Öldü amına koyayım.
We're at the halfway stage in this match.
Hadi be oğlum be.
<laughs> Hangi götü bekliyoruz acaba? <laughs> Biri ben <laughs> Kime bastım diye.
<laughs> Ben o göt ben değilim diyor.
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
<laughs> Aa, haydi bakalım.
Good width here from the old boys. And
Helal olsun be. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Bir sonraki ne olur bak bu gol.
Çüş ya.
nice switch of play. He's made a really good intervention there.
Çok güzel.
Bodies forward and the break looks on.
Sakin, sakin, sakin.
With his promise.
Yavaş X'le de yapabilirsiniz aynı.
And players waiting in the centre. And clears the danger.
Hadi be.
Yapma be. Hadi biraz daha dönün. Takım olarak dönün beyler.
Diawara has it.
Lan! Ayağı çekiyor ya. Bize.
A really single-minded piece of defending to make sure nothing
Çok iyisin.
Kontrollü hadi.
untoward happened.
Ah, siktir git ya. Çok kapalı ya.
Released it nicely. Nice ball to switch the point of attack. And a throw-in forthcoming. It was on its way in. Good use of advantage by the referee.
Lan! Oğlum niye kimse gelmiyor bize?
Getting in there to intercept.
Yapma ya. Çok hiç şey.
Well, the outcome is a free kick here.
Sağ beke. Bizim sağ beke.
Hadi.
Good weight on that pass.
Çok iyi. Aa, dokunana lan.
Ah siktir ya.
And it crossed the touchline, so a throw in here.
Has.
Took a really smart piece of defending to stop them.
Ulan.
<coughs>
And so 30 minutes left for play in this one.
Çok iyi kanka.
Now Correa. A meaty but fair challenge, and it will be a throw-in.
Lan çık.
Well, let's get more details on the injury situation from our pitchside reporter, Geoff Shreeves. And in with a real chance.
Hiç.
Ah be, çevir yerden yerden. Yan lan, çevir içeri lan.
Sakin sakin.
Bear fruit for them. Playing it in.
Çak.
A good and fair challenge. Effective press.
Hızlı.
Well, he could really get at the opposition. Oh,
Hadi be.
Allah kahretsin be.
but the goalkeeper was up to the task.
Şunu da indireyim.
Corner rewarded.
Öne doğru kessene. Şunu da indireyim.
Did well to clear it away.
Lan.
Ah be.
As. Vay.
Dur dur ayarlarız birazdan. Bu piçler kaleciyle falan oynadı, ayarımızı bozdular.
Aa, lan.
Jin.
Ulan o top bizde kalmalıydı.
A follow from a
İyi yaptın kanka vallahi, ayağına sağlık ya.
Ne oldu lan?
Will the referee
Slinger.
Kim kaydıysa teşekkür ediyorum.
produce a foul?
He read the situation defensively and did his job. Just have to make sure they don't
Lan.
Yapmayın. Abi şu paslar çok, biraz dikkat edin.
get caught on the counter-attack. And let's give credit to the defending.
Çok iyi.
Bitti.
Plenty of running room in the
Yollasana uzağa, yollasana uzağa.
Electing to cross into the centre.
Ah siktir be.
To nothing in the end. Well, just the tackle that was needed.
Siktir ya.
Oh, that's a super piece of defending.
Gönder gönder.
Sebastian.
Merkezde iki kişi boş. Bayağı boşuz.
Ah be.
Çok iyi.
Still level here, but the pressure escalating.
Tekrar dışarı. Orada hiç dönmeyeceksin. Tık.
Well, just listen to this noise. How could you not be inspired by that?
Lan şerefsiz geri döner sandım.
Borough pushing forward with options available. Not away completely. Able to get his body in the way.
Oğlum şu ortayı biz de kullanalım ara ara. Bak güzel pozisyon yakalıyoruz ha.
O da forvetin güzel pozisyon alması lazım ya.
Played over. Still not clear. And the counter looks on here. Options available. Now, can they take advantage?
Bomboş. Arkadan geldim.
Well, they're certainly thinking about a winner. Can he put them in front?
Ah be.
Hadi be, çok hak ettik ya.
To the question, and that could be
<laughs> Siktir. Bu sefer, bu
Vallahi çok.
at this stage.
sefer hadi.
Well, will they get another chance?
Bence kaleciyi çok çıkarıyor ya.
That would surely have won the game for them.
Çak.
Lan.
Lan Allah kahretsin. <laughs> Oğlum uzun yollayın.
Diakov. Sebastian. He's got to score!
Vur.
And there
Vur.
Lan oğlum biraz pas
Allah kahretsin.
look at that save.
lan.
Well, that keeps it all level. What an important save that is.
Now sending it in. Not the best clearance.
Artık bence pas yapalım ya bu <laughs> korner oldu.
Evet evet, bu bugün olmadı ya bu korner olayı.
Fizzling out. Might be a chance to break. Well, they seem to be onto something positive, but it faded away. Good-looking ball. Well, here they are.
Çok ayağına sağlık kim kaydıysa.
Really poor challenge.
Kırmızı mı?
Now, what's the referee going to do about it?
Harbiden ya kazanacağımız maç. Pası lan kaleci hiç gözükmüyor ha. Salak da yattı barajın altına. Sanki oradan gol olacak. Tak lan. <laughs> Çakala bak.
A routine save.
Uzun yolla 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 yolla.
And in possession, Correa. And the old boys could be onto something.
Abi bunu atmamız lazım.
Must take the lead here.
Lan oğlum biraz.
Al.
Ya niye bu kadar kötü şut çekiyor? Biraz bassanıza ya.
Well, it was a good save, but that was the chance to win the game there. That could be their last opportunity.
Yolla uzun yolla yolla.
Who can he pick out? And up for grabs the keeper.
Çak şuna. Çak. Lan vur sana.
Allah belanı versin.
<laughs>
<laughs> Bot gibi Allah belanı versin.
Well, that should have been the goal this game has been missing.
Abi inanılmaz ya. Çok kaçırdık lan.
What an opportunity.
Error from the keeper. Will they seize on it?
Hadi bir daha.
And a goal at this stage might well turn out to be decisive. And quick thinking defensively.
Ah siktir.
Uf, abi şu maç var ya, yemin ediyorum 5-0 olacak maç ya.
Çok kaçırdık. Çok çok.
Ne biçim oynadık oğlum ya.
Benim adam bizim kaleye doğru koşuyor.
Bitiremedik ya. Bitiremedik abi.
Interested to get your take.
Abi bitiremedik ya.